Tayyip Erdoğan alanımıza inmek üzere heyecan içerisinde Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. Ve işte ekranlarınızda Cumhurbaşkanımızın bulunduğu uçak Mehmetçik'le Türk Hava Kuvvetleri ile birlikte halkı selamlıyor şu anda. Teknofest'te pas yapıyor. Alana inişlerini gerçekleştiriyorlar. Gerçekten yürekler ağızlarda, büyük bir heyecan. Evet Türkiye, hazır mıyız? Da F on altıda, evet Hulusi Akar şu anda ekranlarınızda. Hulusi Akar işte şu anda halkı selamlıyor. Evet, iniş takımları şu an alana iniş yapıyor. Cumhurbaşkanlığı uçağı. Şu anda İstanbul Yeni Havalimanı'na inişini gerçekleştirdi. Teknofest iki ana sahnemize fest inişini gerçekleştirdi. Ve bir çıkış kapısına doğru yaklaşıyorlar. Tüm Türkiye nefesini tuttu ve kıymetli Cumhurbaşkanımız. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ali'ye. İnsansız Hava Araçları standından da son bilgileri aldık. Yine ana sahnedeki görüntülerden Teknofest alanındaki son gelişmeleri takip edebileceğinizi hatırlatalım sevgili teknoloji severler.
Bu sahnede ödül alacak. Bunları da sizlere şimdiden belirtmiş olalım.
Sahip olacak İstanbul Yeni Havalimanı'nın en büyük uçak pistlerinden birinde,
birbirinden hızlı yedi araç aynı anda yarıştı ve ortaya inanılmaz görüntüler çıktı. Dünyanın en hızlı otomobillerinden Red Bull Racing Formula bir yarış aracı nefes kesici bir mücadelenin içerisindeydi. Bunlarla ilgili detayları da önümüzdeki dakikalarda sizlere aktaracağız.
Hiç girmeyeceğim içeriye.
Teknofest iki bin on sekizde İstanbul Havacılık Uzay ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mehmetçiğin tulumuyla, pilot tulumuyla Teknofest iki bin on sekize teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Geleceğin bilim insanları, pilot, ülkemizin geleceğinin gençlerde olduğunu Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu anı ölümsüzleştiriyor. Yine Cumhurbaşkanımızla birlikte, gençlerimizle birlikte.